Herkese günaydın. Dönemin son vloguyla karşınızdayım. Senay'ın haberi yok vlog çekeceğimden. <laughs> Senay'ı bekliyorum. Bakalım tepkisi ne olacak? Göreceğiz hep beraber. Salı üç tane sınavımız var. üç tane finalimiz var seçmeli derslerin. Çarşamba günü Senay gidiyor. Perşembe günü de ben gidiyorum Trabzon'a. Senay video başlattığımızdan e, habersizdi. Dönemin son vloguyla karşınızdayız.
Video mu çekiyor?
Evet.
Arkadaşlar yalandır, inanmayın. Bu video asla çekilmeyecek.
<laughs>
Çünkü Selim çekiyor yani. Az sonra unutacak video çektiğini.
Bakacağız. Sevindin mi?
Evet.
Hiç sevinmiş bir şey olmadı. Bari adam akıllı sevin, orayı araya keser koyarım.
<laughs> Arkadaşlar bana ortopedist bulur musunuz? Bizim kötü de. Yarın üç tanecik finalimiz var bizim.
Evet.
Ee, biri farmakolojinin temelleri.
Temelleri. Hı hı.
Sonra hastalıklardan korunma yolları var diş hekimliğinde.
Elli V. Ali Beyköy Metro, Vezneciler.
Şimdi biz buna çalıştık.
Evet.
Son belki birkaç kez birbirimize soru sorar bu işi kapatırız.
Evet.
Üç mesleki İngilizce hiç çalışmadık.
Onun da kelimelerine bakacağız.
İngilizcemiz A sıfır. Ona bakacağız.
Evet.
Ona çalışmaya gidiyoruz açıkçası. Şu an İngilizce çalışmaya gidiyoruz. Şaka gibiyiz.
<laughs> Okulda görüşürüz.
Öyle. Tamam. Şey. Gözümde bir şey var.
Okula geldik.
Selim'de şöyle bir şey var. Cinli insanları etrafına çekiyor. <laughs> Gerçekten. Otobüste bir kadın e, gökyüzüne baka baka biriyle konuşup konuşup duruyordu. E, artık dayanamayıp gülmeye başladım kadına ister istemez.
Komik miydi arkadaşlar?
Çok komik. <laughs> Küçücük bir şey bir sağa bir sola düşüyor. Çok komikti gerçekten. İngilizce bilmiyorum, tamam mı? Benden dalga geçmeyin. Aa, bakın şurası benim dolabım, bakın.
Şimdi dur, tut. Tamam. Hayır dur. Hah orası.
İçi o kadar düzenli ve temiz ki. Selim'inkini görseniz götürüyor.
Benimkinin daha güzel. <laughs> Sen de cinlenmiş olabilir misin acaba?
Benim. <laughs> Evet. Artık sıra bana geldi. Dur dua okumam gerek. Buna gerek yok ki. Oha, makyajı ne kadar güzel olmuş.
Nasıl olmuşum bacım?
Oğlum ben gerçekten güzel makyaj yapıyor muyum yoksa kameralarda mı güzel gözüküyor?
Ya Rabbi, ya Resulallah.
Kamerada da görünmesi için senin güzel makyaj yapman lazım.
Yeşil zeytin mi seversin, siyah zeytin mi?
Yeşil.
Ben de yeşil severim. Dedikoducu karılar gibi insanlara dönüp oturduğumuz için her geçene bakıyoruz. Kamerayı biraz daha düzgün koysam daha güzel çekse.
Nasıl istiyorsun?
Vay anasını be. Bak ne kadar fark etti. Hayatımda gördüğüm muhtemelen en muazzam kamera açısı.
Buraya zoomla. Hem de çanta.
Arkadaşlar <laughs> koca simitler duruyor.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet, daha nasılsın?
Her şeyi biliyor musun? Eli yüzünden büyük olanlar cennete giremiyor.
Hı?
Eli yüzünden büyük olanlar cennete giremiyor. Yedi. Video için mi yedin yoksa yedin mi?
Harbi yedim. Yarın yap yine yerim. Çünkü güveniyorum sana. Yaptığın her şakayı yiyorum ben. Hocam. Şu konusuna da atsana fotoğrafı hocaya.
Ne yaptı bir daha? Bir daha göster. Bir daha göster.
Böyle. Ne oldu Türkçe bir emoji? Aa, bu. <laughs> Araba bozulmuş yine. Arkadaşlar bizim araba haftalık bozuluyor. Ford Focus almayın.
Pişmanlık yok.
L P G kaçırıyormuş.
Hayır. Benim kalemlerim oğlum bunlar.
Bugün pazar değil mi? Ay pazartesi değil mi?
Prevention önlemek zaten demek. Prevention taking stop dental problem. Stop. Yani den, e, diş şeylerini durdurmak. Bunlar mı düzenli? Ha?
Ne desem inanacak. Çünkü bilmiyor. Ben de bilmiyorum. Bakın ne oldu biliyor musunuz? Saçım bu tarafa asla kurumadı ve ben de bu tarafını düzleştiremedim. Ve burası düz ve burası kıvırcık. Senin saçlarıma bak. Bak burası kıvırcık, burası düz.
Daha iyi, boşver. John gitmiş dentist'e. Doktor Carter varmış. Rutin bir check-up yapmış. During the examination, Carter found bazı
Examination ne?
Erol, Emekli, Taksim, Nasıl bilmem.
Carter found bazı problemler bulmuş. Plaklar bulmuş. Ee, John'un dişlerinde.
Dişlerin arkasında.
Tamam.
O bu plaklar e, bakteri değil mi? Bakteriden kaynaklanıyormuş ve e, gingivitis yani diş eti iltihabına neden olmuş.
If not removed. If not eğer olmazsa, remove kaldırılmaz. Anladın mı?
Benefit, benefit. <laughs> Prevention, önlemek.
Benefit, Sephora.
Ee, neden X-ray çektirdi?
Hidden Suez'leri bulmak için.
<laughs> Gizli. Gizli sorunları bulmak için.
Hidden Suez'leri.
Gayet mükemmel. Biz bayağıdır ders çalışıyoruz bu arada. Ve acıktık.
dört saat.
Bayağı acıktık.
Burada bir şeyler yiyeceğiz.
Şimdi yemek yiyeceğiz. Bakalım. Az sonra beraber görürüz ne yiyeceğiz. Akşam güneşi kime vurur arkadaşlar? Bunu tartışalım mı? <laughs>
Ya videolar.
Sidikliye mi güzele mi? Videoları tutmuyormuş da.
Çok sinirliyim.
Dişlerimize flossing yapmayı unutmayalım. Brushing and flossing.
Yoksa plakue oluşur.
Yoksa <laughs> plak, plak oluşur. Tartar and plak. Gel gel.
Ne gitmeyeceğiz?
Yemeğimizin gelmesini bekliyoruz. Kadın budu köfte söyledik. Yemeklerimiz geldi. Afiyet olsun paşam. Ne yiyorsun bugün?
Afiyet olsun.
Ne yiyorsun bugün?
Kadın bu.
Et dürüm.
Gidelim.
Senay dedi ki masa tenis oynayalım. Ben dedim ki olsun. Oynayalım. Ne oldu? Oha, sana kadar vurmuyor ki ama. Ooo. Ne yaptın? Bak gelişinden belli. Bunu masaya vurdu.
Çok yamuk ya.
<laughs>
Bakmak alışkanlık oldu ya. Evet, bu alışkanlık olunca bakmadan duramıyorum.
Dondum. Dondum. Bak elime.
Çalıştığımız yerin ışığını kapattılar. Ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey demeyeceğim.
Sıkıntı yok. Tabletten çalıştığımız için sorun yok. Arkadaşlar bu farmakolojinin temelleri dersi gerçekten sıkıntı bir dersmiş. Onu öğrendik. Videomuz da burada sona eriyor arkadaşlar. Şimdi telefon. <laughs> Afiyet olsun paşam.
Ettim.
Çabalıyor onu görsünler diye ama gör. Plasebo ilaç. Etkin maddesi yok.
Hı?
Plasebo etkin maddesi yok.
Hı hı.
Jenerik patent olmuş, üreticisi çok. Aynı formülü ve etkisi kanıtlanmış. Orijinalde benzeri yok. Hastalığa olumlu etki veriyor.
Bak gebelik ve emzirme döneminde kullanılan ilaçlar. Tek slide özel.
Duymuyor ki.
Hı?
Erenköy diyorum.
Sakızınız var mı? Sakız.
Sakız aşırıyor ya.
Canım çok sakız çekiyor ya.
Değil mi? Duyuyorsa da yani kötü şeyler.
Hı? Ne?
Seni ne kadar sevdiğimi anlatıyorum kameraya.
Ne çekti öyle?
Trabzonlu arkadaşlarım yüklenin.
Harun dedi. Gerçi sesimiz değil. <laughs> Yani kötü yalan.
Görüşürüz. Okuldan çıktık.
Ablayı çekseydin keşke.
Biz de çıkıyoruz. Okuldan çıktık az önce.
Evet, artık uyumaya gidiyoruz.
Yorulduk. Yarın üç tane sınavımız var.
Bu kadar erken yorulduk, evet.
Ama sabahtan beri çalışıyoruz. Doğru düzgün şey yapmadık. Kaytarmadık.
Evet, bu sefer gerçekten kaytarmadan çalıştık ve bu bizim için inanılmaz bir şey uzun süredir.
İnşallah yarın da güzel <laughs> geçer sınavlarımız.
Evet, inşallah.
Final sınavı sabahından herkese günaydın.
Merhaba.
Son tekrarları yapıyoruz.
Yarın başladı Selim, biliyor musunuz?
Arkadaşlar son tekrarları yapıyoruz. Bize dua edin. Ama yani bunu paylaştığımızda dua etseniz de şey olmayacak.
Büyük ihtimalle bize kalmış olacağız.
Yok yok. Şaka şaka. E, hamilelik döneminde fenitoin ve teofilin gibi ilaçların klerensi ne yapar?
Daha.
Alır.
Artar.
Ya niye kandırıyorsun?
Seni kontrol ettim.
Biliyordu.
Seni kontrol ettim bakayım şeyde duracağım mı? Sözünde duracağım mı? Ya sen de emin değilsin.
Evet değilim.
Başla.
Ver. Ver ben koyacağım. Başlattım zaten.
Hayır salak. Görünüyor mu bu?
<laughs> Ağzım.
Arkadaşlar şimdi sen.
Hadi sor bir şeyler.
Ne? Ferhat Hoca.
Evet hocam. Yani hayat beni gerçekten yordu. Gerçekten. Harbi yordu.
A D R ne?
Normal dozda alındığında olumsuz etki.
Tamam, zararlı.
Mesela antibiyotiği aldın sen. Antibiyotik yüzünden bağırsak hareketlerin arttı. Bu ne oluyor? A D R oluyor.
İz, anladı mı? Porat, bilmem ne, anladın mı?
A D E ne?
Ama önceki gün uykusuz olduğu için başını ağrımaya başladı antibiyotik içtikten sonra bu A D E oluyor. Bu arada alnımdaki kocaman iki sivilceye bakın.
Ellemişsin büyümüş.
Bütün yüzüm ya, bütün yüzümde.
Ellemişsin büyümüş.
Şunun adı Tarşık olsun, bunun adı da Selim olsun. Kronik.
D.
Bilmiyorum.
Gecikmiş. E.
Bilmiyorum.
Ben diyeceğim, ezberleyeceksin. Bilmiyorum.
Tedavi sorunu. F. Nisan.
Şey işte ya, sınıfta kalmış başarısız.
Başarısızlık. G.
Gecikmiş.
Genetik salak.
Genetik...
Gecikmiş D.
Hmm, Nisan. Günaydın. Bütlere kalacağız.
Şom ağzını aç.
Küserim.
Tamam koymayacağım.
Sakarya'ya gitmek istemiyorum. Ben İstanbul'da kalayım. Ben Sakarya ile alakalı her şeyden nefret etmeye başladım arkadaşlar. En fazla hareket nerede harcanıyor?
Tabii ki tip beşte. dörtte beşte.
dört ve beş.
Var videoda yapma.
Alo.
Kırk üç seksen.
İyiyim anne, sen ne yapıyorsun?
İlk sınavdan çıktık şimdi.
Çok güzel geçti.
Çok güzel geçti farmakolojinin temelleri.
Farmakoloji mükemmel. Tek bundan kalacaktık.
Zor diye şey yapıyorduk ama gerçekten güzel geçti bu sefer.
Çok güzel.
Bakalım. Şimdi mesleki İngilizceye gireceğiz az sonra.
Ama bilmiyoruz. Şaka şaka biliyoruz.
Biliyoruz biliyoruz yaparsın, sıkıntı yok.
Şaka. Dün ona çalışmıştık zaten.
İngilizceden çıktık arkadaşlar. Güzeldi.
Bitti.
Oğlum dejavu mu oldum?
YouTube videoma hoş geldiniz. He?
Böyle bir şey sanki daha önce de yaşamıştım.
Evet. Daha önce de çekmiştim sizi bir yani.
Hmm.
Sınavlarımız bitti. Hepsi de güzel geçti. Bir sıkıntı yok gibi duruyor. Okuldan kendimizi öyle bir attık ki. Yani video çekmeye vakit bile bulamadık o yüzden. Senay da oturuyor şurada. A V M'ye geldik. Biraz yemek yiyelim, gezelim, bir şeyler yapalım. Senay Cansever'le. Ne haber?
Selim'i tanımıyorum ben.
<laughs> Nasılsın? Beyefendi niye video çekiyorsun? <laughs> Senay sıradayken ben biraz konuşayım. Senay'ın alışveriş bağımlılığı var. Şu an Sephora'dayız. Vallahi var yani, yapacak bir şey yok.
Bakın ben alışveriş yaptım.
Senay yine alışveriş. Sen alışveriş yaparken alışveriş yaparken zaten senin bağımlılığından gel buraya gel.
McDonald's'tan aldım.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Ne yiyorsun?
Et dürüm.
Bu sefer arkadaşlar harbiden et dürüm. Şaka değil yani. O kadar çok yedik ki. Büyük olan ne?
Abdurrazzak.
Büyük olan Abdurrezzak'mış. Diğer küçük olan da Tavşik'miş.
Kadar. Hepsine bir isim bulmalıyız. Muharrem.
Muharrem, Muharrem.
Yaratıcı fikri için Senay Canseverli'ye çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar şimdi size bir şey anlatmak için benim telefonuma geçiş yaptık. Çünkü Selim'in telefonu yüzde sekiz şarj kaldı. Bir gün şu atkıyı alıyoruz. Bir kadın geldi.
Bu arada atkının da üstündeki soru yok.
Yani bir kadın geldi Selim'e dedi ki bakabilir miyim? Selim de uzattı, hani aynadan bakacağım falan dedi. Öyle bir şey dedi işte. Selim de atkıyı almadan biraz önce gitti kadına uzattı. Sonra kadın atkıyı alır almaz gitti kasa sırasına girdi.
Kasa.
Selim'e dedim oha kadın kasaya girdi. Selim koştu.
Ben de arkasından gittim, dedim hanımefendi ne yapıyorsunuz? O da şaşkın şaşkın bakıyor bana. Meğersem beni çalışan zannetmiş.
Sonra bir şey daha oldu, hadi onu da anlat. Sonra yine bunu alıyor.
Sonra yine şeydeyiz işte, kasaya girdim artık şey yapacağım.
Sırada bu sefer bir tane kalmış.
Atkıların en altında bulduk yani. Atkıların en altında belli saklanmış böyle katlanmış saklanmış. Kasada sıra beklerken bir tane kadın geldi. Dedi ki onu ben alacaktım, sizin nasibine, nasibinizeymiş dedi. Dedim abla sen ne diyorsun?
Neyse gün sonunda bu atkı yaklaşık iki ay önce benim oldu.
Evet.
Ve iki aydır da benimle ve çok çabuk bu şekilde böyle garip şeyler oldu buna. İlk aldığımda böyle değildi.
Ama çok güzel.
Ama gerçekten mükemmel sıcak tutuyor. Ee, bir kere yıkadım, belki yıkadığım için böyle olmuş olabilir. Hala çok seviyorum.
Bu akşam gidiyor. Bugün de zaten vlogumuzun son günü. Beşiktaş'a gidiyoruz kahvaltı yapmaya. Ondan sonra da vapurla Kadıköy'e geçeceğiz. Ondan sonra da Sena'yı yolculayacağız, uğurlayacağız. Kahvaltı yapmaya geldik. Şu an Beşiktaş'tayız. Şabi Beşiktaş. Sena'yı akşam Sakarya'ya yolluyorum.
Ayın üçüne bilet aldım. T C D D'den. Üçünden sonraki hafta yani yedisinde sınavlarımızın olacağını şey yapınca, finallerimizin olduğunu öğrenince dedim ki sekizine çekeyim. Sonra sekizine çektim. Hatta buna para da verdim. Sonra parayı da çekti. Bir baktık bugün bilet yok.
Allah'tan sabah baktın bilet var mı yok mu diye.
Allah'tan şu an baktım ya. Bakmasaydım gidecektik.
Hemen akşama bilet var. Hemen aldık bir daha tekrardan.
Ve paramı geri vermiyorlar. <laughs> Üç seferdir bilet iptal ediyorum. Paramı geri vermiyorlar. Bu da böyle bir yakınmadır bu kadar.
Afiyet olsun paşam. Ne yiyorsun bugün?
Ettilim.
Evet arkadaşlar, kahvaltı yapma vakti. Hepsini yedi bitirdi ya. Bu nasıl bir insan ya? Hepsini yedi bitirdi. Baksanıza hiçbir şey kalmadı. Şaka şaka ben yedim. Sen hiç yemedi. Çok az yedi.
Yalan söyleme.
Çok az yedi.
Çok iyi. Vapura geldik. on beş dakikası var daha.
Karnımızı doyurduk. on beş dakika sonra.
Kadıköy'e gideceğiz. Orada da Danıtçı'ya götüreceğim. Değil mi? İnşallah. Ya acaba... Oha! Rare'ın highlighter'ı alın, aldırın.
Evet.
Neyse. Bu allık da Rare sürdüm. Ben nefes sürmedim. Bir yerlere gideceğiz işte. Nereye gideceğimizi biz de bilmiyoruz. Sonra ben go. Artık ben go. Tatil ama ders çalışacağız tatilde biz. Değil mi? Çalışacağım mı? Anatomi falan çok ilerledi.
İnşallah çalışırız.
sekiz slide işlemiş adam ve hiçbir şey bilmiyoruz.
İnşallah çalışırız. Çalışırız.
Ben çalışacağım. Programımı hazırladım.
Soğuktan donduk. O yüzden içeri girdik.
Geldik.
Kadıköy'e Kadıköy'deyiz. Benim saç baş dağıldı.
Benim de aynı.
<laughs>
True. Hala sapasağlam. YouTube'a da el sallayın.
Evet. YouTube'da vlog çekiyorum. üç dört güne herhalde yayında olur arkadaşlar.
Ben sana bugün yayınlatırım bu vlogu. doksan dört almışsınız farmakolojiden. Yani ben doksan dört, senin doksan iki. Aa, bir şey değil mi? Benim D H F bir e, kutucuğum dolmuş. Instagram'dan D H, ay, D F iki kutucuğu dolmuş. iki çizgi iki açtım yani.
İyi yap.
yüz tane story atmışız. Galiba gerçekten influencer oluyoruz.
Vlogumuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Neyse.
Bugün
Bu sefer Selim şaşırtıp vlog çekti.
evet, bu sefer çektim. Senay Sakarya'ya gidiyor az sonra. Ben de yarın Trabzon'a gidiyorum. İnşallah ikinci dönem daha güzel vloglarla karşınızda oluruz.
Ajanda. Çünkü spora falan başlayacağız.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay. Tam bak burada kapansın. Kapanışını yapmıştık ama ben kapanışa bunu koymak istiyorum.